Çok soğuk. Kızlar. Bu ne soğuk. Bu ne soğuk. Daha Ekim bir bugün. Buz yani. Dondum. Daha başka bir şey demeyeceğim yani. Dondum yani. Okeydim yani. Tam öyle oldu şu an ama bence. Ne diyorsun?
Ekim ayından bir dileğim var. Lütfen bipolar olmasın artık. Tamam.
Haftaya her gün yağmur var.
Tamam bak.
Bipolar. O zaman öyle devam et.
Gerçekten sadece yağmur varsa olabilir ama hem güneş hem yağmur, sabah soğuk, öğlen sıcak, akşam yine soğuk.
Evet.
Ya ben bakın yasada böyle bir şey yok memur bey.
Ya ne oluyor biliyor musun? Giyiniyorsun ya, e, ceket elinde kalıyor.
Yasada böyle bir şey yok.
<laughs> Ceket elinde kalıyor. Sonra sana yük olmak dışında başka hiçbir şey yapmıyor.
Karşı bina güzel.
Sen güzel. <laughs> Ceylin bir yer biliyor. Biz oraya götürüyor şimdi. Şurası güzelmiş aslında. Ben de istiyorum.
Ne var ya? Arkadaşım olmuyor böyle. Kedi saldırısına uğradım resmen. Çantamda sandviç var ve kokusunu alıyor yani doğal olarak. Böyle bir şey var. Kızlar, Cookie'min yapılış anını size çektim ama devamını çekmedim ama. Ya müthiş. Şimdi iki tane yiyeceğim. Vallahi iki tane yiyeceğim ya. Dayanamayacağım, iki tane yiyeceğim. Şu büyük olanı yiyeceğim. Müthiş. Sizi nereye alsam? Sakat işler yapıyorum. Bir şey düşecek ama. Muhtemelen siz. Çok güzel kurabiye yaptım. Şimdi yapmam gereken yine birkaç bir şey var. Onları yapacağım. Ya bizim bu yoğunluk ne olacak böyle? Hep bir ödev, hep bir ders çalışma, hep bir şey yani. Bir de tabii ki vlog çekmek istiyorum. Farkındayım. Yani video çekmek istiyorum aslında ama hani bir türlü şeyim, vaktim olmuyor. Bu gerçekten çok yoruluyorum çünkü beşte kalkıp gidiyorum iki gün. O yüzden çok yorucu oluyor. Yani açıkçası vlog çekmek aklımın ucundan bile geçmiyor çünkü metro, metrobüs, işte otobüs falan derken gerçekten aklıma gelmiyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Her sabah diyorum ki bu sabah belki çekerim diyorum ama ı-ı. Bu kitabı bitirdim, bitireceğim. Ya bugün metroda dönerken oturabilseydim bitirecektim. O yüzden birazdan bunu bitireceğim. Yarın bunu yanımda taşımak istemiyorum açıkçası. Şu kadar sayfa var çünkü. Yarın sonra yanıma bunu koyacağım.
Yaklaşık bir buçuk haftada bir kitap bitiyor gibi. Ekim ayımın ilk kitabı buydu. Sonra da bir ders çalışmak istiyorum ama gerçekleşeceği şaibeli birazcık. Bakacağım. Böyleydi. Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi günler. Bakın ödevim burada bile yani. Merhaba. Ajandamı açalım istedim beraber. Ben açtım gerçi, orası ayrı bir konu da. Beraber bir açalım istedim ya. Hani. Sebepsiz. Sesim hasta geliyor mu bu arada? Bence hastayım da çünkü. Hapşuracağım galiba şu an. Ice Americano içtim, o yüzden olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen hafta tam böyle hasta oluyor gibiydim, tamam mı? Theraflu vardı evde. Birkaç kere onu içtim. Ondan sonra işte çay içtim, nane limon falan filan derken ben hasta olmadım, o bir şekilde geçti. Sonra ben dün Ice Americano içtim. Ve dünden beri sesim böyle burnum akıyor falan. Çok sinir bozucu artık, gerçekten çok sıkıldım bu durumda. Hasta olacaksam ya olayım ya da olmayayım yani. Şu an hiç hasta olma havasında değilim. Öyle bir hava zaten yok ama hiç hani istemem hasta olmayı. Hiç hoş değil yani. Bu akşama da uyarı yapmışlar. İşte yağmur yağacak falan filan. Bilmiyorum ne kadar bir yağmur yağacak, nasıl bir yağmur yağacak. İzmir'de de sel olmuş, onu da gördüm. Şimdi ders çalışacağım. Malum vizelerimiz geliyor. Bir ders çalışma vlogları bir gelmeli bence. Ajandamı açalım şimdi. Son iki senedir asla bakın asla düzenli ajanda kullanmadım. Aslında kullanabilirim ama kullanmadım, bilmiyorum, sebepsiz yani. Ve yine aldım. Bu sene yoğun almak istedim çünkü zaten kaç senedir almıyordum. O yüzden bu sene almak istedim. Ben açtım kargoyu. Mat Notebook gönderiyorlar. Şöyle ilk açtım, böyle bir tane defter karşılıyor beni. Tamam. Açamıyorum. Böyle bir defter var.
Bu hediye defterlerden çok tatlı bir defter bence. Klasik bir tane yine şey var. Ne bunun adı? Ayraç gibi bir şey ve ajandamız. Yani çok sade ve dümdüz bir ajanda. Bordo aldım. Çünkü artık yeşil bir şey istemiyorum. <laughs> Yani zaten kaç senedir her şeyim yeşil. Bütün ajandalarım yeşil ve bu sene değil. Ama bir şey değil mi? Prev'in ajandaları daha güzel görünüyor sanki. Böyle bir bordo. Ay, stickerlar. İki. Böyle. Beğendim bayağı.